Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir ev yapıyoruz. E, buradan gerisini ben seslendiriyorum. Ya zaten seslendiren benim de. Neyse işte burayı düzleştiriyorum. Niye kasıyor lan bu? Evet. Düzleş... Ne diyeceğim? E, kuş rahat bırakmıyor bu arada. Özür dilerim. E işte ablanız eşya seçiyor. Orta çağ temalı ikili bir ev yapıyorum. İkili, iki kişilik yapıyorum. İşte burada ye, kürekle yapacağım yerleri belirliyorum. Yani belirlemeye başlarsam tabii. Hadi. Heh, başladı bak. Burada belirliyorum işte. E ben ne anlatayım oğlum? Şimdi de başlıyorum işte şey yapmaya, evi yapmaya, evi. İlk önce kütükleri şey yapıyorum. Bu arada örnek alabilirsiniz. Kütükleri birleştiriyorum. Yani orta çağ olacağı için burada tek katlı olacak ev. İkinci katını yapmaya üşendim. Ee, burada gündüz yapıyorum. Wow! Ee, kapıyı ayarlamaya çalışıyorum. Buna iki saat uğraştım. Kestim o yüzden. Ne oluyor lan? <laughs> Blap blap blap. Camları ve evin duvarlarını tamamlıyorum. Şu yan tarafı tamamlamadım. Ee, orayı görmenize gerek yoktu. Yani orayı kestim komple. Ne kadar yavaş oynuyorum görüyorsunuz değil mi? Neyse bir şey olmaz. Burada gene dekorları yapıyorum. Diğer tarafın dekorlarını yapıyorum. Oynak, <laughs> oynayı buraya hapsediyorum. Çok güzel oldu. Bunu, buna da iki saat uğraşıyorum. Ne olduğunu söylemeyeceğim. En son siz bakın, ben niye söylüyorum. İzleyin sonuna kadar videoyu. Zaten beş dakikalık video. <gasps> Çatıyı yaparken sizlerle bir soru cevap yapalım. Arkadaşlar ee, soyadım önemli. Aslında söylemeyecektim ama Elif önemli. Herkes benimle dalga geçer önemsiz diye ama onların soyadları daha berbattır. Neyse. Arkadaşlar biz Gökhan'ın kuzeniz bu arada. Bunu soran yok ama sürekli yanlış anlıyorlar. İşte o yüzden biz Gökhan'la kuzeniz, yani onu söylemek istedim. Başka ne söyleyeyim?
E, bu arada Blackpink dinliyorum. En sevdiğim Blackpink'ten en sevdiğim Lisa. Lalisa. Lalisa Manobal. Onu seviyorum. İkincisi de Jennie. Üçüncüsü Jisoo. Dördüncüsü Rose. Çünkü ben Rose'yi niye sevmiyorum bilmiyorum ya. Yani sesleri falan başarılı, güzel ama içime sinmedi. <laughs> Yani en sevdiğim Lisa ama. Şimdi burayı o biz konuşurken düzleştirme yerine geçmişim. Hadi videoya dönelim. Arkadaşlar burada evin e, iç dekorunu yapıyorum. Ya burayı pek göstermedim. Yani neden gösteriyorum? Neden göstereyim? Ee, bura işte ön tarafı böyle gözüküyor evin. Dur bir dakika. Evet. Ön tarafı böyle değişiyor. Ön tarafı böyle gözüküyor. E, yan taraftan böyle gözüküyor. Burada benim oda var. Burası benim oda. Mavi benim oda. E, burada böyle bir şey yer yaptım. Şurada sandık odası. Söyleme söyleme. Burada çiftlik olacaktı da sadece bir tane inek var. Oraya girmişti, ben de hapsettim onu. <gasps> Ee, burada Gökhan'ın odası var. Burası gene yan, diğer yandan öyle gözüküyor. Hı, tamir ettik, tamam. Ön taraftan gene böyle gözüküyor. Şimdi içini tanıtacağım. Ah ah ah. Heh. F P S'im arada bir sekize düşüp geliyor. Şöyle bak, içinden ön böyle. Tamam mı? Sonra burada Gökhan'ın odası var. Burada büyük bir sandık koydum. Belki bu sandığa sığamaz diye. Çünkü yani çok küçük. Kendime de bir tane büyük sandık koydum. Gene aynı oda tasarımları. Sonra buradan bir yere çıkıyor. Buradan buraya çıkıyor. Burada istersek yatabiliyoruz geceleri. Yıldızlara bakarak. Dur bir dakika, nasıl geçiyordum lan buradan? Hah, geçtim bakın. Ee, uçarak geçmişim. Neyse bir şey olmaz. Burada da sandık odası var. Şunu açmak zor mu? Yok değil. Evet. Böyle. Bitti. Yani çok kısa anlatımlı ama çok uzun sürdü. Yani hiç kısa değildi. Yani neyse işte böyle oldu. Hadi görüşürüz. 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 Şuradan bir S S alacağım. Size durdurayım. La. Ya oğlum neyi açtım?